Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Streamer Life Simulator, yani yeni bir YouTuber'ın doğuşunu oynayacağız. Şöyle ben yeni bir oyun demek istiyorum. Abi burada karakter oluşacak. Bu arada oyun ücretli. Neydi? Marshmallow muydu lan? Pancake miydi? Öyle bir yapımcılar var. Ha, cheesecake, cheesecake. Ha, sağ üst köşede yazıyor zaten. Cheesecake yapımcıları yapmış. Her şeyi Türk. Ee, YouTuber Life vardı ya, hemen hemen ona benzer ama daha gelişmiş olarak düşün abi. Daha detaylı. Acayip detayları var bunda. Zaten başladığımızda göreceksiniz. Şuradan erkek, kız, abi, kız, kız daha iyi ya, hiç değilse bir şeyler yok. Kız olalım, kız. Kız olalım. Yüzü... Oo, çok uğraşma var. Ben bunlarla hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum. Şuradan bir rastgele desem çok kara oldu. Çok kara. Oğlum çok kara lan. Kulaklar niye böyle? Okey okey, böyle iyidir. Kıza sakal verelim mi? <laughs> At kuyruğu yapalım abi. Aha. Değişik değişik bir kızımız olsun ya. Madem YouTuber. Değil mi? YouTuber'sa değişik bir kızımız olsun. Lan. Dur. Tamamız değil mi? Tamam abi. Pantolon geç abi. Ayakkabı geç. Kulak kulaklar. Tamam. Kapat abi. Çok uğraşmak istemiyorum. Devam. Bu kızla devam ediyoruz. Bu arada pencere açık. Sesler gelebilir. Kusura bakmayın o sesler için gençler. Şimdi yeni bir YouTuber doğuyor abi. Bakalım oyunu sevecek misiniz? Oyunu severseniz e, Steam'de otuz lira gibi bir fiyatı var. Ama e, detaylı olduğu için benim detaylı uğraşım Apple'ın simgesi değil de armut yapmışlar abi. Demek ki bu oyunda her şeyimiz sahte. Her şeyimiz sahte. Kapat. Kapat. Görevlerimiz var. Görevler demek ki sağda çıkacak. Mosi ile konuş. Şöyle bir ilerleyelim. Ne oldu lan? Oğlum silah sesleri geldi. Ne oldu? Mosi ile konuş. Mosi. Ha, buradan seçim yapıyoruz konuşmada. Silah sesleri, buradan eşim var. Silah sesleri. Bazı silah sesleri duydum dostum. Silahta kurşun olmadığını. Ha, bu salak ateş etmiş. Neyse boş ver. Bilgisayarımızı soralım. Ne yaparsan yap, bilgisayarı aldın mı? Evet, bilgisayar mağazasından çaldım. Çalmış. Çalmış abi. Bana borcunu ödemek için bilgisayar al dedim. Almadın mı? Aldım dedi oğlum. Çaldım dedi ya, bilgisayar kapının önünde. Tamam, hadi gidelim abi.
Bilgisayar kapının önünde. Elinizi almak için, çantaya koymak için basılı tutun. Monitör çantaya koyabilecek miyiz? Vallahi koyduk. Oha, bir koysa bir monitör koyduk. Dur. Şu ana parçaları, olmazsa olmaz parçaları bir çantamıza atalım. İşte ise çantamızda yer olsun. Düşünsenize bir sırt çantası var. Komple bilgisayarı kasayla birlikte çantasına attık. Hop. Elimize alacağız o zaman. Devam et. Arabanın arkaya. Oo, bu iş uzun gençler. Ben şu parçaları, gerçi yok. Koydum sayılır ya. Dur. Koydum sayılır. Koydum sayılır. Abi sonuçta her şeyi çantamıza atabiliyoruz. Çantamızda dört tane gözümüz var. Zintel. Intel değil ama. Zintel A bir. Bu neymiş? RAM. Zor sayılır. <laughs> Corsair değil abi. Zor sayılır bakın. Çok şey ya. YouTube'a da YouTuber herhalde. Büyük ihtimal öyle bir şey olur. Çünkü hep Z'ye koymuşlar. Eve gidiyoruz. El freni. İleri sağ sol fren. Çalıştır abi. El frenimizi çek. Eve doğru hareket et. bin metremiz var. Arkadaşlar araba dinamikleri hiç iyi değil. Dur. Ev burada kaldı oğlum. Ama o tarafa yol gitmiyor. Şuradan gideriz. Tarladan gideriz abi. Yine solda kaldı. Dur şöyle yapsak. Buralarda bir yol olmalı. Aha bulduk. Hop. Çok zor. Abi bunu düzeltmeleri lazım. yüz metre. Ama insanlar... Vurdum lan sana. Oğlum ben nasıl bir yerde yaşıyorum lan? Ha eve geldik, eve geldik. Dur. Dur. Gençler park ettikten sonra el frenini çekiyorsunuz. Ve şöyle kapıya bakıp Q'ya basıyorsunuz. Lan inmek için o kadar uğraşır mı adam? Abi tamam dinamik yapmaya çalışmışsınız ama o kadar da olmaz. Oha. Evimize geldik. Bu nasıl bir ev lan? Oğlum evi boş ver. Bo- bak oturduğumuz sokağa bak. Ben burada nasıl YouTuber olacağım? Zamazor. Zamazor ne lan? Evler yıkık dökük. Abi şu sokağa bak, sanki kavgadan çıkmış adamın. E şundan ice cream alıp yer misin ya? Şu tipe bak. Oha, yiyeceği direkt buradan alabiliyorsun. Lan yiyecek alma falan var lan. Abi oyun çok detaylı. Çok acayip detaylı. Şöyle evimize girdik. Bu evde de bir şey yok. Bu ne?
Abi şuraya as şimdi. Assar oğlum. Ha. Yerleştir. Dur. Şunu yerleştireceğiz. Hop. Şöyle tam kare olsun. Tam köşeleyelim. Evet. O zaman artık bu ev bizim. Bu yatağımız abi. Şöyle çevirebiliyor muyuz? Ha, Q vereymiş. Dur. Çevir abi yatağı. Ayaklar duvardan çıkmasın abi. Ayaklar duvardan çıkmasın. Koy. Ha bu şey dur. Bunu şey atalım. Bunun üstüne oyunlarımızı yaparız. Şöyle şuraya koyalım. Bilgisayarın üst tarafına. Bilgisayarımız şurada çekeriz ya. Pencere arkamızda kalsın değil mi? Hava arkamızdan gelsin. Evet. Şöyle. Ve ilk şeyimiz, ilk videolarımızı gençler şöyle masa ve taburede çekeceğiz. Tam düz değil. Tam düz değil biliyorum ama bak. Heh, dur şimdi düzeldi sanki. Evet. Şimdi düzeldi. Şöyle bir de ortalayalım. Koy abi. Sen de gel. Plastik masada anca bu kadar olur. Evet, bilgisayarımızı kuruyoruz. Hadi bismillah. Şu parçalarımızı bir alalım mı? Ha dur. Çantamızı boşaltalım. Çantamızı bir şuraya boşaltalım. Abi, aç çantayı. Çantadakileri bırak. Ha dur. Masaya bırakacağız o zaman. Sıkıntı. Her şey sıkıntı. Oyunda var ya her şey sıkıntı. Lan. Neden bırakamıyorum? Arkadaşlar şimdi tüm malzemelerimizi getirdim buraya. Şöyle şunu da koyalım. Şöyle bir tık çevir. Ters mi oldu lan? Ters oldu biliyor musunuz? Dur kasanın içini benim bir şeyime bakayım. İki tane alabilecek şeyim var. Şunları alma ya. Alma abi. Şunu al eline. Direkt şuna tak. Aha yerleştiremedik. Dur. Bu elimize. Bunu koy. Şunu elimize aldık. Bunu böyle yaptık. Aha. Tamam dur. Elimizde ne var? Anakart. Yok. Ekran kartı. Ekran kartını koy abi. Anakartımız burada. Koy. Keşke şunları da alsaydım. Dur. Şu mouse'u da eline al. Bilgisayarın yerini değiştireceğim. Şunu bir kurayım. Abi şunu bir kurayalım. Bilgisayarın yerini değiştirelim. Şunları bir eline alır mısın? Daha doğrusu çantamızı alalım. Al abi çantaya.
Şimdi RAM'imizi de al. Aç şunun donanımını. Abi hard diskimizi ver şöyle. Şu işlemcimiz ve zor sayır RAM'imiz. RAM nerede? RAM. O dört tane RAM slotu var. Harbi bak. bir gigabayt RAM. bir gigabayt da ekran kartımız var. i üç kullanıyoruz. bir nokta bir gigahertz. on numara iş. Yemin ediyorum on numara iş. Şimdi şunu tekrar elimize alalım. Bu tarafa kuracağız. Çevir çevir çevir. Bu tarafa, bu tarafa çevir. Şöyle yapalım ha. Buraya koy abi. Bunu da al eline. Bunu da koy. Şu mouse'u da al eline. Bunu da. Ah. Sese bakar mısınız? Sese bakın. Bu arada burnum akıyor ya. Ama şeyin falan değilim ha. Yanlış anlaşılmasın. Korona borona değiliz Allah'a şükür. Şunu da şöyle yan tarafına. Çok açım. Açsın tamam. Bilgisayarımızı kurduk. Ve çalıştırdık. Blender web sitesine kaydolun. Çok zormuş ya. Çok zor abi. Çok zor. E nasıl oturacağız oğlum? Oturmak istiyorum. Bilgisayara erişmek. Blender web sitesi. Kaçtan bu? Web sitesine giriyoruz. Blender web sitesi. Nerede Blender? Blender web sitesine kaydol. YouTube. Ne dedim size? <laughs> YouTuber bak. Hep, çünkü hepsi Z ile başlıyordu. Blackjack Blender. Blender web sitesi. Abi çok açım. Bakar mısınız? İnternet o zamanın şeyine göre yavaş demek ki bizim internet falan almamız lazım. Ne? Blender Steam, Blender Prime. Steam'in çakması. Nickname'imiz. Tamam mı abi? Hop. Parmak iziyle. Şu teknolojide parmak izi okuyarak şey yapıyoruz ya. Hoş. Güzel kaydımız olduk. Oturum aç. Parmak iziyle giriş. Vay be. Şu devirde şeyde bile yok. Bu devirde bile yok yani. E partner ol. Blender televizyona özel yayın etkinliğine davet ol. Blender, tabii çünkü YouTuber olacağız abi. Direkt katılmamız lazım. Ha, daha onay sürecinde. Tamam, sıkıntı yok. Dashboard'umuza bakalım. Test stream yapabiliriz. Yapabiliriz ya. Ha? Abi benim ilk başta dur. Ana menüye bir döner misin? Zug, Zoogle nokta com. Zoogle nokta com abi. <laughs> Her şey Z ile. Başına Z'yi koyun. İstediğiniz yapın. Çok açım, yemek zorundayım. Abi benim yemek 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 speed test. Yemeği ben nereden söyleyeceğim? Uygulamalar, uygulama almamız lazım. Eğer biz, biz YouTuber olacaksak food shop. Hemen uygula, hemen yemek yemeliyiz.
Hemen bir yemek yiyelim. İnternetimiz çok yavaş dediğim gibi. O zamanın teknolojisiyle internet çok yavaş. Benim hızlı bir şekilde daha iyi bir internet almam lazım. Ondan önce bak daha bilgisayarın kamerası yok, mikrofon yok. Onları almalıyız. Abi on dolar, beş dolar. Benim kaç dolarım var? Ha dört yüz dolarım var. Krem çorba alalım ya. At abi. İki tane çorba olmaz. Olur. İki çorba birini çıkar abi. beş dolar yeter. Büyük ihtimal para lazım olacak bize. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi ben geliyor geliyor. Yemek geliyor. Hazır açmışken bir kamera ve bir şey de alayım. Onu nereden alacağız? Amazon. Amazon. Burada bulabilir miyiz? Amazon'da buluruz herhalde ya. Hadi oğlum. Evet burada. Monitör, klavye, fare. Kapı çaldı. Güzel. Ekran kartı, anakart, RAM, kamera. Ucuz. Ucuz bir kamera istiyorum. Oha çok para. yüz dört dolara bu var. Zanor C kırk yüz dört dur. bin kırkmış lan, ne yüz dördü? Oha. yüz doksan dolara var en düşük. yüz on iki dolarlık alabilirim. yüz on iki dolar. Abi yüz on iki dolarlık webcam artı mikrofon. En düşüğü. Şimdilik en düşüğü. yüz seksen beşlik gördüm. yüz seksen beşlik, doksan yedilik var. doksan yediliği alacağız. doksan yediliği de at abi. Sepet. Bunları ödemeyi tamam. iki yüz, yüz seksen yedi dolarımız kaldı. Şimdi bilgisayardan çık. Bilgisayardan çık. Şu kapıya git. Açız. Sıcaklık yirmi altı. Tuvaletimiz yüzde yüz. Tuvalet de geldi. Abi şunu bir gömer misin? Açtık hala yüzde otuz altı. Doymadım. Keşke iki tane söyleseydim. Şimdi tuvalet, tuvalette mi? Evin tuvaleti yok. E onu bekleyeceğiz herhalde. Ertesi gün gelecek. Ben bir yemek daha vereyim mi? Sıcaklık yirmi beş, tuvalet yok. Abi nereye yapacağız biz? Tuvalet yok harbi. Tuvalette mi biz satın alacağız? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Terbiyesiz. Abi burada YouTuber olmak çok zor iş. Yemin ediyorum YouTuber olmak, mobilya, kıyafet. Bir saniye, mobilya, klima, dekor, poster, tablo, stand, yatak, şömine, buzdolabı, raf, kanepe, banyo, tuvalet. Vallahi tuvalette biz alacağız. Oha tuvaletler çok pahalı. Şurada ağacın içini. Hı? Alamıyorum şu an. Bilgisayar parçası, kıyafet. Ana ekrana döner misin? Ana ekranda ne vardı ya? Başka ne, ne var? Şu görevi de tamamlayalım. Dur telefonumuzu açalım.
Abi Zornhub Apps uygulama almalıyız. Uygulamasız YouTuber olmaz. Değil mi? Ah çok kötüyüm. Burnum akıyor. Bu havada şey mi olunur ya? Steam oyun almak için şart. Ops O B S'e tararım. Bunu da indir. O B S'e de şart. Miner ne lan? Crypto Pro. Git, yürü git. V P N'e de gerek yok. Tamam, bu ikisini indirsin. Acaba kapatsam indirecek mi? Acilen tuvaletimi yapmam lazım. Yapmam lazım da tuvalet yapacak yer yok. Bakalım indiriyorum. Lan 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 yanlış yer, yanlış yer. Yanlış yer. Zornhop. <laughs> Zornhop ya, yanlış yere giriyordum. Zornhop kötü kötü. Girmeyin abi. Sakın girmeyin. Zornhop'a girmeyin. Hadi. Uygulamayı büyük ihtimal kapattığımda da indiriyor olması lazım. Evet indiriyor. Sıkıntı yok o zaman. Abi şimdi biz tuvalet işini ne yapacağız? Tuvalet sıkıntı. Paramız da yok. Şöyle bir evin işaretini bir kaldıralım da. Armut'tan. Şu mu evin işareti? Zubur. Zubur'a gerek yok. Şu. Harita. Ev işaretini kaldırdık da evimiz nerede? Abi şurada benzinlik var. Burada da gösteriyor. Sanırım evimiz burası mı? Neyse abi daha öğreneceğiz. Eğer siz devamını isterseniz tam indirdik. Telefondaki banka uygulamasından tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Neyi? Telefonunuzdaki banka uygulamasından tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Kapat bunu. Telefonunuzdaki banka uygulamasından tüm parayı kredi kartınıza gönderin. Of! Bir saniye, bir sürü param oldu benim. Alabilirim abi bir tuvalet. Tuvalet şart. Tuvalet de alayım. Aynen ben... Lan! Lan neyi elime aldım ben? Oğlum ne yapıyorum ben ya? Hemen Zamızor'dan bir tane tuvalet isteyelim. Lan oğlum. Şuna bir açar mısın ya? Şunu bir aç ya. Açması kapaması sıkıntı. Windows doksan sekiz olması lazım ya. doksan beş de olabilir biliyor musunuz? doksan sekiz ya da doksan beş. doksan beşe daha çok benziyor şu yapı. Tabi o zaman e, böyle yüksek hızlı internetler yok. O yüzden internet girişi, bilgisayar açışı her şeyi yapıyoruz. C V Ops tamam. Zamazor Zamazor'a girip bir tuvalet almalıyım. Hızlı bir şekilde tuvalet. Ondan sonra uyuyup ve oyunu kaydedeceğiz.
Gel abi Amazon. Bir tuvalet. Bir tuvalet. En ucuz tuvalet iki yüz on beş dolarmış. Hemen bunu alalım abi. Bu arada dokuz yüz doksan iki dolarımız oldu. Güzel. yedi yüz yetmiş yedi dolarımız var. Biz çok çok iş yaparız. O zaman bunu şöyle çıkış yapıp şuradan da geri kapatmam mı lazım? Kapatmam lazım. Acıktım yine. Yine acıktım abi. Uyumalıyım. Uyumak. Uyu. Oyun kendi kendine kaydediyor mu? Sağa dönüyor. Sola dönüyor. Mırıldanıyor. Oyun kendi kendine kaydetti. Eğitim görevlileri tamam. Bundan sonra tek başımızdayız. Arkadaşlar sizlerden gelen yorumlara göre devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki YouTuber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.